Merhaba sevgili Yay burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz otuz bir Ekim altı Kasım haftası genel enerjilerinizi okuyacağımız bakımımıza, açılımımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güneş, yükselen ve ay burcu yay olan tüm yol arkadaşlarım açılımımızı izleyebilir ve arzu ettikleri takdirde kartlarımızın rehberliğinden hafta boyunca faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızın altını çizmek istiyorum ve hemen dönüp kartlarıma soruyorum. Sevgili yayları bu hafta hangi enerjiler saracak, sarmalayacak? Hangi enerjiler sevgili yayları bekliyor bu hafta? Bu haftanın hakim enerjileri yay burcu yol arkadaşlarım için nelerdir? Oo, bir değnek şövalyesi. Sevgili yaylar, hayatınız çok hareketli başlıyor bu hafta. Adeta bir enerji geliyor. İlerlemeyen bir ilişki, bir mülakat sonucu, belki bir girişim, belki gelmeyen bir aşk, evlilikte çare bulamadığınız bazı durumlar. Bu hafta sanki hareketli enerjilerle giriş yapıyor. Çarelere, çözümlere, başlangıçlara, duruma göre bitişlere hızlı bir ilerleme söz konusu. Enerjik, hareketli ve başarıyı amaçlayan bir ilerleme söz konusu, bir girişim, bir enerji söz konusu. Bazılarınız için bu ateş gruplarından dinamik bir kişi olabilir. Bir eril enerjiden bahsediyor olabiliriz. Hayatınızdaki kişi, iş arkadaşınız, kardeşiniz, evladınız, belki hatta siz olabilirsiniz. Koç, Aslan, Yay burçlarından bir kişi olabilir bu kişi. Eğer bu sizseniz kendinizi bu hafta son derece enerjik ve karar verdiğinin üzerine kararlılıkla, çok fazla düşünmeden, planlamadan gidecek olarak hissedecek ve görecek, bu şekilde eylemsel davranışlar sergileyecek olabilirsiniz. Elbette bir iş ilişkisinin hızlı ilerlemesinden, hız almasından, tempo kazanmasından ya da bir ilişkinin tempo kazanmasından daha hararetli duyguların, maceraların yaşanmasından bahsediyor olabiliriz bazılarınız için. Bazı yol arkadaşlarım da bu hafta küstüm ben oynamıyorum diyecek.
Memnuniyetsizlik duygularıyla, bıkkınlık duygularıyla, artık gerçekten yani ne olacaksa olsun of ya vallahi sıktı bu durum halleriyle baş etmeye gayret edecek. Hatta <clears throat> özür dilerim, bu duygular, bu bıkkınlık, bu bezginlik, bu e, kendini korumaya alma, dışarıdan soyutlama halleriyle karşılarına çıkacak fırsatları dahi kaçırmaya ya da kaçırmaya ramak kalmaya durumlarını yaşayacak olabilir. Bazı yol arkadaşlarım için evet böyle sıkıntılı, kötü değil. Sadece bıkkınlık dolu, bezginlik dolu, belki ilerlemeyen, belki onları çok memnun etmeyen e, bazı durumlar söz konusu. Ya böyle enerjiler zaten var ya da böyle enerjiler bu hafta kendini gösterecek. Hatta belki onlardan uzağa kaçmak isteyecek. Belki birlikte olduğunuz kişinin bu tavırları sizi ondan uzaklaştıracak. Bu ortamdan uzaklaşmak için yeni maceralara atılmak isteyecek olabilirsiniz. Bunu da sanki söylemem gerekiyor gibi hissettim. Hızlı haberler, hızlı başlangıçlar, belki çatışmalar, belki belli kararlar, girişimler bu hafta hayatınızda yerini bulacak. Yani durmaya, oturmaya, fırsatları kaçırmaya müsaadeniz yok. Enerjiler tarafından bu hafta size hareket öngörülüyor. Kararlı olacaksın, hızlı olacaksın. Adeta bir hava gibi akışkan, bir ateş kadar tutkulu ve hararetli olacaksın. Dolayısıyla iki tane şövalyenin arasında sizi bir maceraya doğru, bir girişime doğru, belki bir başlangıca doğru sürükleyen yoğun, tempolu, e, bu durumdan sıyrılmanıza sebebiyet verecek kadar belki ani gelişecek durumlar, enerjiler, olaylar, belki hayatınıza girecek olan kişiler söz konusu. Elbette sizler böyle bir ruh halinden kurtulmak için kararlı ve enerjik olmak isteyecek ve çeşitli iş girişimlerinde ya da macera girişimlerinde bulunmak isteyecek olabilirsiniz. Hatta buna adım da atacak olabilirsiniz sevgili yaylar.
Hayatınıza ikizler, terazi, kova burçlarından bir kişi de dahil olacak ve sizi içinize düştüğünüz bu boşluk duygusundan kurtaracak ve ateşli bir maceraya doğru sizi sürükleyecek, size böyle bir fırsat sunacak, yaratacak, size böyle bir yol açacak da olabilir. Lütfen sizler kendi hayatınıza göre alıp uyarlamaya, uygulamaya gayret edin. Hatta bu kişilerin arasında ikilemde de kalabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Çünkü kılıç ikilisi geldi. Hayatınızda iki tane iş fırsatı, iki tane aşk fırsatı, iki seçim söz konusu olabilir. Ve siz bu durum yüzünden kendinizi çok kararsız, biraz e, melankolik, biraz bunalımda, karar vermekte zorlanan, hatta ya nereden çıktı, bekledim bekledim, ben bir tanesini beklerken iki tanesi aynı anda hayatımda vuku buldu, şimdi ben hangisini çekeceğim deyip e, fazlanın getirdiği e, bıkkınlığı ya da seçememenin, tercih edememenin getirdiği zorluğu yaşayacak olabilirsiniz. İşte böyle bir ikilem, hangisi daha doğru olur? Hangisini tercih edersem bana faydası dokunur? Hangisini seçmek e, bana başarılar kazandırır? Daha mutlu olurum, e, daha canlı olurum, e, daha zengin olurum, daha çok severim. Bunları düşünmek sizi belki bunaltacak da, yorgun düşürecek de, sıkıntıya sokacak da olabilir. İki kişi veya iki tercih arasında kalmak. Bakalım sevgili yayları başka hangi enerjiler bekliyor? Hmm, bir kupa ası demek yeni bir ilişki fırsatı var size. Belki yeni bir aşk teklifi, aşk itirafı. Gel birlikte olalım. Bir duygularını açış. Bu size sunulacak olabilir, size yapılacak olan bir aşk teklifi, bir birliktelik teklifi olabileceği gibi siz de kararınızı verip artık duygularımı açmalıyım, bir adım atmalıyım diyecek olabilirsiniz. Bu yaratıcı bir başlangıç olabilir sizin için. Yani içinde bulunduğum şartlardan artık yoruldum, sıkıldım. Ee, beni tatmin etmiyor. Evet, iki tercih arasındayım. Hangisini seçmem daha mantıklı olur bilmiyorum. Ama Bu durum beni yordu, üzdü dediğiniz bir anda duygularınızı harekete geçirecek bir fırsatla, doğruları sezmenizi sağlayacak bir imkanla karşılaşacak ve doğru seçim yapmanıza bu durum sebebiyet verecek, bu adım sebebiyet verecek olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Elbette bu tercih sadece işle değil, aşkla da ilgili olabilir. Ve açılımı başlatırken, okumayı başlatırken ne dedik? Sevgili yayların hayatı çok enerjik başlıyor. Enerjik bir hafta olacak dedik ve enerjilerin yoğun olacağı, karar vermenin gerekliliğinin ortaya çıkacağı, ilişkilerin hızla belki nitelik değiştireceği, kararların ani verilmesi gerekliliğinin ortaya çıkacağı, belki sevgili yayları iki seçenek arasında, iki tercih arasında darda bırakacak durumların hızlıca karşılarına çıkacağı durumlar, olaylar söz konusu. Enerjiler bu yönde. Hızlıca haberler, hızlıca başlangıçlar, hızlıca mesajlar, ani gelecek yoldan belki birileri, belki ani bir uzun yol seyahati, deniz aşırı bir seyahat, bir hava yolu seyahati, hava yoluyla ulaşacak bir haber. Her şey mümkün. Dolayısıyla hayatınızda güzel haberler, başarı haberleri, mutluluk haberleri bu hafta hızlıca size ulaşacak, hızlıca vuku bulacak. Enerjiler çok hızlı akacak bu hafta sevgili yaylar için. Evet, bakalım hangi hayvan ruhumuz size bu süreçte yardımcı olacak. Elbette kartlarımız, kartları bu desteği kararken bir yandan da tarot kartlarımıza bak- bakmaya devam ediyorum. Ee, kartlarımız böyle bezgin bezgin oturmaktansa artık kararını ver de harekete geç. Yoksa fırsatları kaçırırsın. Aşık olma fırsatını, birliktelik fırsatını, yaratıcılığını kullanabileceğin, yeteneklerini sergileyebileceğin bir iş fırsatını, para kazanma yolları açacak ee, bir fırsatı değerlendiremeyebilirsin. Uçar gider, hızlıca geldiği gibi hayatından akıp gider. Dolayısıyla çok fazla karar vermeye çalışmakla ya da Küstüm oynamıyorum moduyla kenara saklanmakla zaman geçirme. Bu hafta enerjik ve senden tercih yapmanı bekleyen, karar vermeni bekleyen, enerjik olmanı bekleyen bir hafta diyor kartlarınız sevgili yay. At ruhu, özgürlük sizin. Atlar çok dost e, canlar ve özgürler. Normalde vahşi doğada dört nala koşmayı severler. Tabii onların da türleri var, onların da cinsleri var. At ruhu size der ki, ulaşmak istediğin kıyılar varsa, kavuşmak istediğin hedefler varsa, birlikte olmak istediğin uzakta insanlar varsa, bin sırtıma, özgürce yol alalım. Yeter ki kararını ver, ben senin yanında olacağım. Özgürlük sizin, yani bağlarınızdan kurtulmanın, elinizi ayağınızı bağlayan, karar vermenizi engelleyen, size sınırlar çizen, size istediğini yaptırmaya gayret eden iş ilişkisi, aşk ilişkisi, ailevi ilişkiler, sizi manipüle etmeye çalışan kişiler, onları bir kenara bırak. Sen kendine sınır çizme. Özgürce kararını verip özgürce ve kararlılıkla, tutkuyla hedeflerine doğru ilerle. Zaten bunun için bir fırsat da yakalayacaksın bu hafta diyor. Kendini sınırlandırma, yeteneklerini, amaçlarını, arzularını, hedeflerini küçük bir alana hapsetme ve seni hapsetmelerine de müsaade etme. Özgür olmak, özgürce düşünmek, özgürce hareket etmek, sınırlarınızı genişletmek demek bu hafta sizin için önemli olacak sevgili yaylar. Peki bu duruma melekleriniz ne der? Hadi onlara bakalım. Sevgili yaylara meleklerimiz ne diyor? Ne gibi mesajlar veriyor? Doğru zaman değil. Ne diyoruz en başından beri? Oturma zamanı değil. Karar vermekle zaman geçirmenin, yerinde saymanın zamanı değil. Zaman fırsatları kucaklama zamanı. Zaman ilahi sisteme güvenme zamanı. Zaman hareketli enerjilere uyma zamanı. Gerçek bir yay olduğunu, gerçek bir ateş parçası olduğunu hatırla ve Çok fazla zamanı boşa harcama, kendini sınırlama. Hareket et, hızlı düşün, tutkularını izle. Küsmenin, geriye çekilmenin, bezgin bezgin oturmanın, kararsızlıkla boğuşmanın zamanı değil. Zaman ve fırsatları böylelikle kaçırırsın. Peki zaman ne zamanıymış? Hadi bir kart daha seçelim. Meleklerimiz ne diyor? Zaman fırsatları değerlendirme zamanı. Neden? Çünkü bu hafta bolluğa, berekete, fırsatlara boğulacağınız, karşılaşacağınız ya da size bu yolları açacak fırsatlarla bir arada olmanız mümkün görünüyor. Demek oturmak, oturmakla zaman kaybetmek, çok fazla kararsızlık bu hafta sizleri özgürlüğünüzü, yaratıcı gücünüzü, hayal gücünüzü, e, belki o tutkulu ruh yapınızı engelleyecek, ilerlemenizi engelleyecek. Bunun zamanı değil. Zaman fırsatlarla dolu olan haftayı iyi değerlendirme, amaçlara, hedeflere hızlıca kilitlenme ve onlara doğru yol alma zamanı. Fırsatlar adeta üzerinize üzerinize yağacak gibi duruyor. Bunları değerlendirme zamanı zaman sevgili yaylar. Çünkü sonrasında mutlak bir başarı sizi bekliyor. Bakın sonunda bir ünlem var. Sonunda ünlem olan durumlarda sorguya, suale gerek yoktur. Mutlak bir başarıdan bahsedilir. Sizi mutlak bir başarı bekliyor. Ancak ne zaman? İşte bu saydığımız zaman. Bunları yaptığınız, içinizdeki gücü uyandırdığınız, kenara çekilip beklemek yerine kendi özgürlüğünüzü, kendiniz olup özgürlük size sunulan, sizi sınırlayan o bağlardan kurtulduğunuz ve özgürlüğünüze kavuştuğunuz, özgürce yol aldığınız, kararlılıkla yol aldığınız, hareket ettiğiniz zaman. Çünkü fırsatlar e, gerek sınırlarınızı genişletmek, hareket etmek için, gerekse bolluğa, berekete kavuşmak için, özgürlüğünüzü yakalamak için, arzularınıza kavuşabilmek için fırsatlarla karşılaşacağınız bir hafta olacak bu. Peki tanrıçalarımızdan da hemen bir rehberlik alalım. Sevgili yaylar için kartlar çok güzel. Onların da rehberliğinden bu hafta faydalanalım istiyorum.
Bu hafta bir iyilik hali söz konusu, bir şifalanma hali söz konusu. Bir değişime dönüşüme uğrama söz konusu. Ne dedik biraz önce? Gerçek bir ateş olduğunuzu, ateş parçası olduğunuzu hatırlamanızın zamanı. Gerçek bir yay gibi özgürlük duygusuyla, sınır çizmeden, e, tutkuyla, arzuyla, kararlılıkla ne yapmak istiyorsanız onu yapmak için harekete geçmelisiniz. Demek bir süredir yaşadığınız bazı durumlar, belki bazı ilişkiler, belki bazı kişiler, zorunluluklar sizi çok baskılamış. Bu hafta işte bu dönemin iyileşme hali mümkün. Yani bir değişim, dönüşüm geçirmenize sebebiyet verecek bir şifalanma hali. Bir müddettir değiştiğinizi, gerçek siz olmadığınızı, artık biraz çekindiğinizi, korktuğunuzu, elinizdekilerden, sahip olduklarınızdan memnun olmadığınızı, hayattan zevk almadığınızı, keyif almadığınızı, e, hareket enerjisinden yoksun kaldığınızı düşünüyorsanız, işte bu hafta değişim dönüşüme doğru, kendiniz olmaya doğru bir şifalanma söz konusu. Zaten bu şifalanmayı takip eden dönemde mutlak bir başarı e, gelecek, sizi bulacak. Ya da siz başarıya giden fırsatları yakalayacaksınız. Evrenin mesajını da aldık mı? Tamamdır. Vizyon çıktı. Sevgili Yay, okumanın en başından beri söylediğimiz gibi siz bir ateş parçasısınız. Tutkuyla bağlandığınız hedefiniz için her şeyi yapabilirsiniz. Ona kavuşmak, ona ulaşmak için, o başarıyı tatmak için. Çünkü kararlısınız, e, atılgansınız, tutkulusunuz. Ruhunuzda bu var. Eğer buna güvenirseniz, kendinizi, geleceğinizi, ulaşmak istediğiniz şeyi zihninizde canlandırırsanız İşte bu tutkularını da harekete geçirecek. Sana bir şifalanma hali getirecek. Dolayısıyla sen başarıya giden yolda, arzuladığın o vizyona giden yolda fırsatlarla karşılaşacaksın. Ve bunlar çok hızlıca olacak diyor kartlarınız. Senin arzuladıklarını, düşündüklerini e, hayatına çekmekte böyle bir yeteneğin var. Ruhuna sor. Dönüşmek istiyor muyum? Bu hedefi istiyor muyum? Bu kişiyi istiyor muyum? Bu aşkı istiyor muyum? Bu terfiyi istiyor muyum? Bu parayı istiyor muyum? Eğer istediğine kanaat getirirsen harekete geç. Kendin ol, şifalan artık. Fırsatları kaçırma. Vizyonunu, yeni bir sen vizyonunu oluştur ve ona doğru yakalayacağın fırsatları değerlendir. Böylece başarıya da ulaşacaksın diyor kartlarımız. İşte böyle sevgili yaylar. Umarım memnun kaldınız. Umarım hoşunuza gitti. Her ne olacaksa sizin sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Her zaman aklınızda tutun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrarlıyorum. Demek bu hafta kendinize gerçekten dikkat etmeniz şifalanma haftası olacağı için sizin adınıza önemli. Bunu aklınızda tutun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.